Arkadaşlar, Oyun Dünyası yeni bir ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte PİANO TİLLES oynayacağız. Dışarıdan sesler geliyorsa özür dilerim. Hemen bir başlayalım şununla. Bununla oynayalım. Bir iki kere oynadım. Oo, bayağı hızlı. Tekrar. Bayağı hızlı çıktı. Hemen şöyle. Neden bayağı hızlı ki? Abi niye hızlı? Ya menüye dön. Yok, şunlardan oynayalım. Heh, tamam. Acaba rekorumuz kaç olacak? Bu hemen hızlanıyor yalnız. Şu anda çok zor oynuyorum. 63 yaptık. Tekrar oynayalım. Şöyle gidiyoruz. Müziği duyuyorsunuzdur. Ya duymuyorsanız sesini açayım. Şöyle. Başlayalım. Mikrofona elim geliyorsa özür dilerim. Ya benim sorunum değil. Abi ya. Ya reklam. Heh, çıktık. Tamam. Tekrar hemen. Böyle oynayalım. Ya abi çok zor ya. Tekrardan oynayalım. Böyle böyle devam edeceğiz. Hayır ya, hayır. Neyse bu sefer yapalım. Arkadaşlar oyunda can var. Ya ben niye oynayamıyorum falan filan yapmayın. Oyunda can var. Abi çok hızlı gidiyorduk. Ya biz normal menüden normal oynayamıyor muyuz? Çünkü bunlar çok hızlı gidiyor. Şöyle ayarlarda. Şöyle desek. Ya nereye giriyorsun ya? Böyle.
Şuradan hemen kapat. Home. Şununla mı? Yok. Ne yapacağız o zaman? Yapacak bir şey yok. Şununla devam edeceğiz. Bununla. Evet. Çok hızlanıyor oyun. Şu anda elim bildiğiniz çok hızlı. Arkadaşlar ben en iyisi biraz siz duyun. Şu da bir çıksın. Tamamdır. Geri. Böyle devam edeceğiz. Mecburuz. Ya böyle. Abi ya oraya yaptık ve rekor yaptık. Tekrar oynayalım. Tekrar. Böyle böyle devam edelim. Canımız bitene kadar. Hakkımız bitene kadar oynayalım. Abi çok normale girelim. Solo normal. Şu anda bug'a girdi. Diyecekken çıktı. Girdi ve yeniden oldu. Şu anda bug'da. Dan çık. Sene bella. Böyle yapayım bir dakika. Lag'da arkadaşlar, sesimde bilmiyorum değişiklik var mı? Şöyle yapayım. Play Store'a niye giriyor ya? Şöyle girelim. Çünkü bug'a girdi şu anda. Bilmiyorum, bug'da galiba hala. Evet, hala bug'da. Ama şimdi çıkabilir. Evet, şimdi normale girelim. Normal. Böyle. Bu da çok hızlı. Şöyle yaparsak çok hızlı. Hayır ya. Ne güzel gidiyorduk. Tekrar.
Arkadaşlar çok zor. Ya bunun ayarları var galiba. Bir dakika. Yok galiba ayarları da. Allah Allah. Ben nasıl yapacağım? Biz o zaman şöyle girelim. Buldum, tamam, güzel. Yanlışa bastım. Tekrardan. Neyse. Level geçtik en iyisi. Şöyle diyelim. Böyle şöyle. Ya bu da böyle. Şöyle alalım. Bir de böyle oynayalım. Abi ya. Yanlış şeye bastım. Geri çık. Benim müzik. Bir de şunu da geçelim. Bu basitmiş. Daha basiti.
Hadi be, çok iyiydik. Şöyle geri. Neyse biz şimdi normal Jingle Bells'e girelim. Çok güzel çünkü o. Ya abi ya çok güzel. Tekrar. Arkadaşlar hep şurada şaşırıyoruz tekrardan. Hakkımız bitiyor. Ya böyle devam edeceğiz. İki yıldız yaptık. Hayır. Çok iyi gittik. Tekrardan yapalım. Ben bir kere daha oynamak istiyorum. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar döndüm. 2 can aldım ve devam ediyoruz.
Ve kazandık. Bize bonus time verdi ve şimdi zorladı. Evet, tam da bir de yandık. Neyse. Çok iyi gelmiştik yani. 3 yıldız yaptık. Hakkımız var. Tekrar oynayalım. Çok güzel bir oyun. Yani insan oynayası geliyor tekrar tekrar. Ah be, bunda yakalandık, kötü. Bir hakkımız var. Tekrar yani oynamak da bitmiyor. Arkadaşlar bunu videoları gelecek seri yapacağız. Yani bu çok uzun bir oyun olacak. Bizim için çok uzun bir serüven olacak yani. Bunu çok uzun bir zaman çekeceğiz. Böyle gidersek güzel. Hayır. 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 Ya hayır ya. Ya arkadaşlar ya, tekrar oynamak istiyorum. Tekrar tekrar.
Ya tekrar oynayabilseydik ya. Ya tekrar oynamak isterdim çünkü. Çok güzel bir oyun. Canın dolmasına kaç dakika var ya? 1 dakika 49 saniye. Yanlış şeye bastım. Şu reklam bir gitsin. Ya şöyle geri çık ya. Aa, kazandık. Güzel, o zaman oynayalım. Yani evet, güzel. Olmuyor. Ya ben aslında bir tane daha izleyeyim hatta. Özür dilerim, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar döndük. Aldım iki tane daha. Ben bu oyunu oynamak istiyorum. O yüzden devam ediyoruz. Bu hakkımızı iyi değerlendirelim. Bonusa kadar gelirsek zaten güzel. Oyun çok güzel. Linkini bırakabilirsem bırakacağım. Yani çok güzel bir oyun. Bir yıldız yaptık. Hadi be ya. Güzel gidiyorduk. İki hakkımız varmış. Tekrar oynayalım. Güzel. Ya abi nasıl ya? Son bir oynama hakkımız kaldı. Dilerseniz hemen onu da değerlendirelim. Videomuzun sonuna gelelim. Çok güzel gidiyoruz.
Hayır ya. Hayır. Çok güzel geldik. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Linkini de bırakacağım. Hoşça kalın.